Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adam Asıl kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin diğer oyuncularımızdan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim arkadaşlar Adam Asıl her şeyden önünde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun gelecek videolarda görüşmek üzere videomu Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.